Kapının arkasında.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yumurtalı ekmek yapıyorum canlar. Kahvaltıya. Yeni uyandık.
Karı geldi.
Yumurta az değil mi?
Az. Şöyle bir şey ayarlayamıyorum ya. Yumurtanın birine bak, birine bak.
Hmm. Yeter mi, getireyim mi?
Yeter yeter. 5 yumurta kırdık.
Belki de dilimden bu şarkı kopmaz.
Şşş. Sus lan. Tuzumuzu da attık. Biraz da süt.
Bir gün söylersin
Bakalım ne olur ne olmaz.
gönlümüz olmaz.
Öyle çok süt attık mı iyi olmuyor. Çırpalım yumurtalarımızı.
Normal sesten telif yemiyor.
He?
Normal sesten telif yemiyor. Şarkı açtığında
Onu nasıl ayarlayacaksın Önder?
ayarlayamazsın. YouTube otomatik oynatıyor.
Ama mesela böyle
Telifsiz şarkılar var.
şeyler atanlar oluyor ya, mesela çarkı şey çekiyorlar, atlıyorlar.
Telifli de olmuyor onlar. Normal olmuyor. Telifsiz olanlar daha
Elim yüzüm şiş vallahi, uyumuşuk.
Sonra unutuyorum ya.
Ana anam. Tava nerede tavalar?
Bana da bir şey var. Şarkının aşkı
Şeyleri niye koymadınız? Çakmak versenize bana. He?
Ya ben de çıktım videoya.
Tüp bitti. Büyük tüp iyiydi.
Çakmağı ver.
Denedin mi?
He.
Şimdi denedin mi?
Yo, yatırdım ettim ben onu da gene de çalışmıyor.
Baba çakmağı versene.
Böyle yanar gider. Al. Azıcık yanıyor sonra duruyor. Yağımızı da döktük. Yumurtalarımızı şöyle çırptım iyice. Şuradan su alalım. Çayımızı koyalım. Oh. Telefon bir kaydı bir düştü. Çaycının içine gidiyordu vallahi. Bir telefon var zaten. Ya. Kızdı. Şöyle ekmeklerimi yumurtaya batırıyoruz. Fosur fosur kabardılar ha.
He?
Ne güzel kabarıyorlar diyor.
Az ki o.
Ekmek?
Şeyini az.
Yo, ekmek yeter de ekmek yeterli.
Ekmek.
Şuraya bir havlu as diyorum anneme, asmıyor kadın ya.
Bu şekilde ekmeklerimiz kızarıyor.
Ayak üstü.
He?
Ayak.
Fark etmez ya.
Çilek içinde.
Var çantada.
Göster annesini be.
Ha.
Refik.
Mama yapıyor.
Nerede?
Refik. Abu yoğurdu.
Ay sen bak onlara.
Yoğurt anne. Ekmeklerimi şöyle kızarttım. Daha da kızarmaya devam ediyor. Kalabalıkız çünkü. Canlar, buyurun gelin yiyelim. Sabah 10 kilo, aman 10 kilo diyorum. Patatesin kilosu 10 milyona geçti, 10 lira. Kalkamadım ha. Kalksaydım alacaktım. Ne güzel milletin şeyinde gidiyorlar, topluyorlar. Bizim buralarda öyle bir şey yok. Önce alan topluyor, sonra köydeki insanlar geliyor toparlıyor. Kalan patatesler ziyan olmasın diye. Ama bizim burada hiç öyle bir şey yok.
Siyahlar nerede? Yemek
Diyor bak sana. Eko. Annenden bir tane bıçak al da gel. Hı? Soda mı? Sodayı ne yapacaksın ya?
Ekmek ye öyle soda.
Bak burada, burada gel al. Gel al gel.
Ne alacağız?
Gel burada gel al, ağlama.
Kemal'den mi alalım? Kimden alalım?
Refik.
Abo mavi soda.
Ne bak burada.
Kemal'den. Burada yok mu? Lan 3 kilo alsa bak. Nasıl 3 kilo? Derede. Terlikleri nerede? Hani terlikleri? Hani terlikleri? Dur ben terliklerini bulayım. Bakma paşa. Dayın oraya bak bakayım terliklerine.
Yani şeyde orada, belediyenin orada mı? Efendim orada.
Senin terliklerin buradaydı da sabah getirmişsin oraya. Git giy yürü.
Yok.
Domates, salatalık doğrayayım.
Sen burada.
Ben domatesin kabuklarını soyarım. Kabuklu yiyemem. Sevmiyorum.
Duyuyor musun?
Erimiyor midede. Mideyi de rahatsız ediyor.
Ben geliyorum, çıkmayın dedim. Çok soğuk. Sandalye alıp geleyim.
Hava harbiden soğudu ha. Kış. Ekim'in ortasına geldik.
554 84 84
Canlar, bir yumurtalı ekmekle videom <laughs> sonlanmasın.
160
Sofrada da çekeriz.
677
Sofrayı çekeriz.
756
Kahvaltı sofrasını.
56. Murşide Ünlüyayla. İzmir Bozyaka Eğitim ve Araştırma. Beyin Çiftlik Doktorun adı da Muammer.
Annem anneanneme şey alıyor. Randevu alıyor. Anneannem diyaliz hastası, şeker hastası.
Evet, evet,
Kalp büyümesi var, üresi var.
evet.
Tansiyon çok düşüyor. Ne ararsan var.
Valla biz de onun için götürdük işte. Şimdi tarihleri şey mesaj geldi.
Devamlı kontrollerine götürüyor.
Randevu almaya gideceğiz. Evet.
Salatalık koktu.
Benim annem diyaliz hastası. Cuma yok mu? Veya pazartesi, çarşamba
Bardak var mı? Soda. Tamam.
olur.
Nar nar.
Öğlenden sonra yok mu?
Hı? Evet. Bardaklar yıkanık mı ya? Burada mı?
Hangi bardaklar? Çay bardakları mı?
Ha. Aa, oldu. Ha, çay, şey.
Bilmiyorum ki.
Yok.
Ana hiç bardak yok.
Evet.
Ne yapacağız?
Yıkayacağız şimdi.
13.40. Çok teşekkür ederim.
Ne oldu?
Kafasını mı vurdu?
İyi günler.
Ne oldu ya? Nereye?
Refik rahatsız. Grip gibi. Grip gibi değil, grip.
Ya sen niye paralarını kumpana yapıyorsun abi?
Ufacık bir şeyden ağlıyor hemen. Ne isterse onu yaptırıyor. Dedesine, anneannesine.
Hı. Sana da yapayım mı?
Evet ya. Bir sürü bir sürü param var biliyor musun?
Aydın. Çekiyor mu?
<laughs>
Abo. Makine yıkamadın mı bardakları?
Babacığım. Makine çalıştırdın mı ki sen? Anne.
Çalıştırdım. Evde gitmeden.
Çalışmıştır o zaman. Yıkamıştır yani. Çok uzun oldu bu. Soframızın son hali. Dünden midyeler kaldı. Kahvaltıda öğleni buldu zaten. Öğlen değil akşam oldu. Buyurun gelin yiyelim. Yumurtalı ekmeklerimiz böyle oldu.
Kanalıma hoş geldiniz. Tavuk tantuni incikleri böyle minik minik doğrattırdık. Ekmek arası yapacağız.
No yes me.
Aslında tantuni lavaş da oluyor ama lavaş açmaya zamanımız olmadı. Evin işi gücü. Şu şekilde.
Şişme. Ya düş. Hastalanacaksın gene. Kızdırıyorsun beni ama. Gel buraya, oraya sıkma.
Şöyle tavuk çeşnili baharat.
Aa. Dışarı sık.
Çok.
Yapma dedem ya. Hastalanacağız bak biz de.
Şöyle attım.
Ya düş. Oradan bir tane tencere çıkar.
Gel.
Şu midyeleri koyalım, ısıtalım.
Tamam, bir dakika.
Azıcık yağ dök. Yapma dedem ya. Yapma. Tamam. Tamam.
Sakın bak sakın. Sakın bak laptopa gelir bozulur sakın. Sıkma bak sakın.
Tamam. Koyayım buraya.
Koy koy.
Git hadi bak dedene sık yürü.
Ama hep devam eden Vargas. Aslında seni sen yapan, devam etmeyi seçtiğin an. Aradığın güç içinde. Supradyn her gün yanında.
Dayını çağırsana, annem çağırıyor de videoyu çekecekmiş şimdi.
Supradyn Focus, multivitamin, mineral, ginseng ve zeytin polifenolü içerir.
Yürü.
Hayat seni zorladığında duracak mısın? Yoksa Supradyn, durma, devam et.
Üstü yıkamış, altı yıkamamış gibi değil mi Filiz? Bunlar yıkanık mı acaba bunlar?
Dolu da ondan mı acaba?
Ali, sen öteki su bardaklarından al.
He.
Yukarıda var ya, yok mu yukarıda?
Bak.
Makine çok dolu, ondan mı ki oldu?
Ben bakacağım şimdi şu işi yemeğe.
Ben gene ne atarsam atayım maşallah 40.000 kere.
Sıfırlan üçüncü, ikinciye gittik. Bir mi ana?
O da var.
Ne istiyorsun?
Hı, ayran almadık.
Türkiye'nin Voleybol Bankası Vakıfbank 37 yıldır kadın voleyboluna yön veriyor. Kız çocuklarının hayallerine ortak oluyor. Dünya rekorları kıran spor kulübü, yıldızlar yetiştiren voleybol okulları, ülkemize kazandırdığı milli sporcuları ve yaptığı birçok yatırım daima daima voleybolda.
Bir hareketlere bak. Sen artistlik mi sensin lan? <laughs> Sen artistlik misin lan sen de?
Ya.
Diyor bak sen. Sen artist misin lan?
O kola soğumamıştır ki.
Koyayım buzluğa. Soğuk be. Koyayım iki.
Soğuk soğuk.
Baba tuzu versene oradan be.
Soğuk soğuk.
Bangonun üstünde.
Ha.
Parkelerinizin çizilmeye ve noktasal darbelere
Hı.
Aa.
dayanıklı olmasını istiyorsanız
Anne bu da bu. Anne. Anne bu.
Onda. Ah, o ne oğlum?
Böyle.
Aa, ayı.
Hı. Dayını çağır gelsin hadi. Yaptı annem ekmeğini de. Kola da döksün. Hadi annem.
Acıkanlar buraya. Hop Indomie de geldi. Attın suya 3 dakikada hazır. Nasıl başlıyoruz ama? Saplanıp kaldın ha. Indomie hazır
Koca neneni de çağır.
Ekonomik.
Bir şey gelecek mi?
Kola kola. Bu mavi kola.
Mavi kola. Tamam.
Acıkanlar buraya. Hop Indomie de geldi. Attın suya 3 dakikada hazır. Nasıl başlıyoruz ama?
Kolası.
Çekil.
Lezzetli, pratik, ekonomik.
Bak bu kar motorunu çok uyguna aldım. Karlı havalarda çok işimize yarayabilir.
Burada mı? Kar mı?
Sapsarı görünüyor şey. Neden bilmiyorum.
Senin kameran bozuk.
Flaşı açmamışız ya. Değil mi? Elime değme anneciğim, dur.
Anne bu.
Ben çok kızacağım bir şey.
Mavi
Halk Eğitim Merkezi Mini Mini Birler sınavında beni çok kızdıracak ne yapmış olabilirsin?
Mavi kola.
Tamam anne. Tamam anne.
Aa, mavi kola.
Tamam anneciğim.
Anne mavi kola.
Siz burada.
Şakalaşıyoruz.
Anne.
Anam.
Mavi kola.
Tamam dökeceğim oğluma ben.
Mavi kola.
Şunu doğrayayım döküyorum tamam.
Çek ellerini.
Bu herif için intikamından vazgeçiyorsun.
Elini çek.
Ben bu herif için her şeyden vazgeçerim.
İnsanın canı bile olsa bir yere kadar.